Fide olarak dikilen sebzelerde dikim aralığı nasıl olmalıdır? Bu konuyla ilgili çok soru geliyor. Hadi izleyelim. İlk sebzemiz domates. Sırt sırta verdiğimiz iki sıra arası kırk santim ve sonra yüz santim çalışma boşluğu bırakıyoruz. İki fide arası da bitkiyi ipe verirsek otuz santim, yerde oturak olursa elli santim yapabilirsiniz. İkinci sebzemiz biber. Biberin birçok çeşidi var ama ortalama şöyledir. Sırt sırta verdiğimiz iki sıra arası kırk santim, sonra çalışma boşluğu yetmiş santimdir. İki fide arası da on on beş santim dikebilirsiniz. Biber sık dikilmeyi sever, fideler birbirine destek olur. Üçüncü sebzemiz salatalık. Salatalık tohum olarak da ekilebilir. Fide olarak ekersek de sırt sırta verdiğimiz iki sıra arası kırk santim, çalışma arası da yüz santim yapabilirsiniz. İki bitki arası da ipe verirsek yirmi beş santim, vermez oturak yaparsak elli santimdir. Dördüncü ve son sebzemiz patlıcan. Sırt sırta verdiğimiz iki sıra arası kırk santim ve sonra çalışma arası yetmiş santimdir. İki fide arası da her türlü otuz santimdir. Merak ettiğiniz diğer bitkileri yorumlarda sorabilirsiniz. Dikim zamanı çok işinize yarayacak videoyu kaydetmeyi unutmayın.